Herkese tekrar selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor modlarından kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman fazla uzatmadan geçelim. Evet. Wilson'un yeni evi burası gençler. Evet, bizim karakterin ensesini gösteriyor. Wilson'u göster bize, Wilson'u. Evet, Wilson'un tipi de değişti gördüğünüz gibi. Gençler oyunda, yani modda daha doğrusu, modda birkaç hata var. Bazı eşyalar gözükmüyor. Ondan dolayı ben bu eşyaların yerini öğrendim ve öyle geldim. Şimdi hemen başlayalım abi. Normalde mod kit'ten indirince böyle bir sıkıntı olmuyor. Ben de mod kit olmadığı için ben de oradan yüklemedim. Bir de oradan yüklemesi gençler aşırı derecede uzun sürüyor. Ben de normal yani Steam'den indirdim işte. Açsana lan şurayı. Tamam, açtık. Şurayı açalım. Hemen arka tarafta bir tane levyemiz olacak abi. Şu levyemizi hemen alalım. Şimdi gençler, burada bir tane şalter olacak. Bunu açmanız lazım. Bunu açtık, tamam mı? Gidiyoruz. Hemen hızlı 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 hızlı. <clears throat> Gençler çok zor sahneler var oyunda. Silahla bir şeyleri vurma var. O sahne bayağı zorladı beni. Onu oraya yaparken atlayacağım yani videoyu. Hiç kusura bakmayın gençler. Vallahi çok zor. Şimdi burada bunun içinde magnet gang var gençler ama sizde gözükmüyor. Şöyle E'ye basılı tuttuğumuzda gördüğünüz gibi aldık. Bu ne? Bunun içinde şalter mi vardı? Yok, tamam. Şimdi hemen şöyle evin arka taraflarına doğru yürüyoruz. Ama Wilson görme artık ya. Gel gel gel. Hop. Tamam. Burayı açıyoruz. Tüy tüy ay. Kaç lan kaç. Peşimizde. Tamam, kurtulduk. Şu çiviyi alayım da. Koş. Gençler burada da şalter olacak. Bakın burayı açmak için. Wilson gel. Tamam. Açtık. Evet. Şimdi oradaki kapıyı açtık ama Wilson bizi yakaladı. Hemen şöyle geçeyim. Gel bakayım Wilson. Evet, o kapıyı açmışız. Wilson gel. Ha, buraya gidince de yakalayamıyor. Anladım. Allah lan. Nasıl ıskaladım lan ben onu?
Gel gel. Tamam. Onun yerden kalkması biraz sürer. Gençler burada bir tane anahtar olacak. Bakın gözükmüyor ama alıyoruz. Şuraya girelim hemen. Tamam, şu anda Wilson yok. Şurada gençler silah olacak hemen. Onu da göstereyim. Gençler her şeyi öğrenmemiz sebebi eşyaların gözükmemesiydi. Çekemiyoruz. Biraz zor. Tamam, aldık bunu. Şimdi yukarıdaki yeri açacağız. Dediğim gibi oraya atlayacağım. Şimdi gençler burayı açıyoruz. Bu anahtar burayı açtı ya. Burada bir yol var gençler. Oradaki kapı kilitli. İleride bakın göstereyim hatta sizlere. Bu köprüden karşıya geçiyorsunuz. Ama oradaki bakın gördüğünüz gibi şey var orada. Parmaklık. Orayı açmak için buradaki olayı bitirmemiz lazım. Hemen şimdi o olayı ben yapayım gençler. Şöyle. Dur bir dakika, aşağı inelim hemen. Şuradaki ampuller var ya, bunun altısını da yakmanız lazım ama böyle silah bayağı sekiyor gençler. Dediğim gibi gençler ben buraya hemen yapıp geleyim. Gençler açtım, ondan sonra bu kapı açıldı. Buradan içeri gireceğiz. Evet. El feneri falan filan var. Burada bir şey var mı? Aa, bu ne lan, şalter var şurada. Tamam. Sanırım o kapıyı açtı. Şu kürek belki lazım olabilir mi? Alamıyoruz zaten. Neyse boş ver. Buradaki kapı açıldı büyük ihtimalle. Oraya gideceğiz. Tamam. Ora mı açılmış? Aynen. Ama bu köprüyü geçmek biraz parkurcu işi. Olmadı. Buradan buraya geçtim gençler. Şimdi içeri girelim. Wilson bizi gördü ama. Aa, ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Buraya girdim. Aşağı bakıyor. Ne oldu oğlum? Aa, Wilson'ın evini polisler basıyor. Oo, çok iyi abi ya. Al işte son dedim böyle olur ya. Sonunda sonu anlamlı olan bir mod yapmışlar. Neyse gençler, modumuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.